Herkese merhabalar. Hiçbir şekilde sponsorluk değildir. Phemex borsasının 34 dolarlık marjin dağıtım olayını anlatacağım bu videoda. Size görseller ile anlatacağım. Bizzat girip borsadan bir şey göstermeyeceğim. Şimdi arkadaşlar, borsanın adı Phemex. Uygulaması mevcut. Biz bunu telefondan yaptık. KYC doğrulaması, yüz doğrulamasını. Bunu siz de yapabilirsiniz. Öğren kazanı açabilmek için öncelikle KYC doğrulamasını yapıyorsunuz. Okuyorum şu an. Birazdan teker teker göstereceğim. Ama bu Coinbase gibi değil, 5 dakikada KYC'yi kabul ediyor arkadaşlar. Gerçekten böyle. KYC doğrulamasını yaptıktan sonra yapacaklarınızı şöyle bir gelelim konuşalım arkadaşlar. Ref linki bırakmayacağım aşağıya. Ref linksiz bir şekilde bırakacağım, haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar KYC onayını yaptınız. Ardından hemen giriyorsunuz. Hesabınıza tıklayıp giriyorsunuz. Güvenlik doğrulama. Google 3 Factor doğrulamasını açıyorsunuz. Bu 3 Factor doğrulamasına tıkladığınız zaman bunu Google Play'den veya iOS'u olan arkadaşlar direkt Authenticate aratabilirse Google'da bu çıkıyor. Bunu indirdikten sonra arkadaşlar artıya basıyorsunuz. QR kodunu tara diyorsunuz telefonunuzdan. Buradan tarayıcıya okuttuğunuz zaman size bir kod geliyor. Telefonunuza bir kod gelecek. Örnek veriyorum, nedir kod? İşte 865 798 mesela. Şimdi bu kod geldiği zaman doğrulama kodu giriniz diye bir kısım çıkacak. Oraya bunu giriyorsunuz. Ardından e-postanıza da bir mail geliyor. E-postanıza bu gelen maildeki kodu da giriyorsunuz. O da bu tarz bir kod. Sonra sizi siteden atıyor. Tekrar giriş yaptığınız zaman arkadaşlar onaylanmış olacak. Yine oradan uygulamadan yine bir kod olacak. O kod sürekli değişir. Onu da söyleyeyim. O kod değiştiğinde mesela 548'e 954 geldi diyelim o anlık. O kodu alıp siteye giriş yaptınız. Şimdi olay şu. Marjinde başarılı olursanız 5 TRX yetiyor. 1 dolarlık falan yani. Hatta 1 dolar bile değil. 5 TRX'i bu borsaya tıklıyorsunuz. Cüzdana giriyorsunuz, hesabına fon aktardan yatıra tıklıyorsunuz. Yatıra tıkladıktan sonra şu sayfa önünüze çıkıyor ve BTC şeklinde görünüyor. Bu BTC'yi alıyorsun, TRX'e çeviriyorsun. TRX'e çevirdikten sonra yatıra bastığınız zaman arkadaşlar burada size cüzdan kodunuzu verecek. 32 sent yeterliymiş mesela, evet. Burada cüzdan kodunuzu verecek size. Bu cüzdan kodunu kopyalıyorsunuz. Binance'tan, Huobi'den, artık nereden olursa fark etmez. Bu cüzdan koduna TRC20 üzerinden TRX yolladınız. Bu işlemi marjinde başarılı olursanız yapın. Bak yine söylüyorum. Şimdi ardından arkadaşlar site üzerinde öğren kazan kısmı var. Öğren kazan. Hatta biz de girelim madem. Videosunu çekiyoruz. Girmeyeceğim dedim ama gireyim madem. Şimdi bir giriş yapayım. Burada auth kodumu istedi. Ne yapıyorum? Telefonumu açıyorum. Auth kod Uygulamasına giriyorum. Burada phemex.com'un verdiği bir kod var bana. Bu kod sürekli yenilenen bir kod. Şimdi buraya girdik. Ne yapacağız abi? Ne yapacaksınız? KYC'nizi yaptınız. Şu ana kadar anlattığım şeyleri yaptınız diyelim. Burada öğren kazan kısmı var. Bakın, öğren kazan. Tıklıyorum buraya. Hatta buradan önce şu kısmı anlatayım. Promosyonlarda hoş geldin bonusu var arkadaş. Hoş geldin bonusuna girdiğiniz zaman burada bir sosyal medya var. Bakın, takip et diyor. Phemex'in Twitter'ını buraya tıklıyorum. Phemex'in Twitter'ını atıyor beni. Phemex'i takibe alıyorum. Şu tweet'i de retweetliyorum. Ardından buraya, burada bir kısım olacak. Onu şöyle şurada göstereyim ben size. Şöyle Twitter hesabınızı girin yazıyor. Buraya at'li girmeyin. Mesela @mekoverse değil. Şuradaki gibi değil. Direkt mekoverse. Twitter'ınız ne mesela? Benimki Mekoverse'tü. Direkt bu kısma şu şekilde mekoverse yazıp buradan başvuru yaptığınızda 2-3 dakika içerisinde hesabınıza 10 dolarlık marjin işlemi yapabileceğiniz para düşüyor. 10 doları buradan aldın abi. Ardından öğren kazan kısmına giriyoruz. Get started diyoruz. Burada 3 tane seçenek var. Birisi 6 dolarlık, birisi 8 dolarlık, birisi 10 dolarlık. Fakat bunlar da kendi içinde ayrılmış durumda. Mesela girelim şuna, bakın Lesson 1, Lesson 2, Lesson 3. Bir tanesini videoda da yayında da göstermiş olalım, baştan yapacağız. Burada video kısmına geliyor. Videoyu izlemeye gerek yok. Şurada 10 saniye bir süreç veriyor size. Bu 10 saniyeyi bekliyorsunuz arkadaşlar. Bu 10 saniyeyi bekledikten sonra take a quiz. Tabii ben yaptığım için beni şu anda sokmuyor. Ama take a quiz dediğiniz zaman burada anlatmışız. Bir tane arkadaşım videosu vardı. Sağ olsun bu arada, ondan da yararlandık. Burada bu lesson 1, Türkçe söyleyeyim pardon. Ders 1, ders 2, ders 3. Şimdi bu dersleri gelip burada alıyorsunuz. Mesela lesson 1'e geldim. Cevapları da videoda veriyorum. Bu arada videoda da tek tek yerleri keserim. Birinci lesson, ikinci lesson, üçüncü lesson diye haberiniz olsun. Birinci lesson'ın cevapları bu şekilde. Birinci soru C. Fakat burada değiştirebilirler şıkları. Şu ana kadar değişmemiş ama değişebilir. Siz yine dikkat edin. Birinci şık Governments and Central Banks. İkinci soru, lesson 1'in ikinci sorusu no olacak. Are fiat diye başlayan soru. Üçüncü soru what is one of diye başlayan inflation olacak. Buradan dördüncü soru, son soruda burada dolar ve euroyu seçeceksiniz. Bitcoin ve altın değil, dolarla euroyu seçtiniz. Birinci lesson bitti. İkinci lesson'a geçelim. İkinci lesson'a nasıl geçiyorsunuz? Aldınız, buradan 2'ye tıklayacaksınız. Buradan yine bekleyip 10 saniye tıklayacaksınız. 2'ye geçeceksiniz. İkinci lesson'da birinci soru quiz. Quiz de dijital. Birinci sorunun cevabı. İkinci soru Unique Digital Codes. C şıkkı. Üçüncü soru None of the above bu soru. Dördüncü soru sadece Bitcoin seçilecek. Beşinci soru select all the description dediğinde iki şık seçeceksiniz arkadaşlar. Bu ikisini seçeceksiniz. Bu videodan aldığımız için bunlar bozuk. Buradan sonrasında Bilal'in attıklarından sonra ben kendi elimle aldığım için daha net okunacaktır videoda. Şimdi Lesson 3'e geçtik arkadaşlar. Birinci kısmın bu 6 dolarlık kısım. Lesson 3. Which of the two options la başlayan soru blockchain teknoloji olacak. İkinci soru a blockchain is a digital ledger or notebook olacak. Üçüncü soru bitcoins blockchain or digital la başlayan all of the above olacak. Yani D şıkkı. Dördüncü soruda why is blockchain secure olanda da yine iki şık hesaplı, yani tıklayacaksınız, haberiniz olsun. It has multiple copies ve it uses encrypting methods olacak arkadaşlar. Şimdi bunu bitirdik. 6 dolarınızı aldınız. Sonra hemen 8 dolarlığa geçeceksiniz. Bunları ben aldım gördüğünüz gibi. Bunların görüntü kalitesi daha iyi. İkinci tarafa geçelim. Ben burada bir not almışım. Bazılarında iki şık seçiliyor. Dikkat edin, yanlış yapacak salaklar olabilir aramızda diye. Aman dikkat edin, siz de başa atıyor yoksa. Şimdi 8 dolarlık lesson'a geçtik. Birinci lesson'ın cevapları. Spot trading refers transactions that settle on the spot olacak. Yani B şıkkı. On Phemex ile başlayan soru spot markets olacak. İkinci soru C şıkkı. Üçüncü soru if you spot trade USDT olan instantly available olacak. Üçüncü soru. A şıkları da vereyim ben. Dördüncü sorusuna geçelim. Dördüncü soru B stock olacak. Which one of these is not'la başlayan. İkinci lesson'a geçiyoruz. Burada bitirdiniz yine. İkinci lesson'a geçiyorsunuz. 8 dolarlığın. A limit order diye başlayan quiz'e limit ve price yazıyorsunuz. İkinci soru. Once you are on the spot trading page ile başlayan A olacak. Limit. Üçüncü soru. In what field'la başlayan limit price USDT olacak. D şıkkı. Dördüncü soru for a buy order B şıkkı olacak. Order will automatically be filled olan şık olacak. Beşinci soru for a buy order olan, yani A şıkkı olacak bu da. Order will be added la başlayan şık olacak. Altıncı soru for a buy order'la başlayan soru D şıkkı olacak. Yani yine order will added to the order book yazan şık olacak. Yedinci soru if an order is sitting in the order book. Bu da C şıkkı olacak. When the price'la başlayan şık. Şimdi 2'yi de bitirdiniz. İkinci lesson'ı. 3'e geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncü lesson'a geçiyoruz. Once you are, üçüncü lesson'ın birinci sorusu bu. Once you are on the spot'la başlayan market olacak. C şıkkı. İkinci soru a market order C olacak. Market order'la başlayan fill at the best available market price olan. Üçüncü soru for a buy market order'la başlayan the lowest ask price in red olacak. A şıkkı olacak yani. Üçüncü lesson'da bitti. Dördüncü lesson'a geçtiniz 8 dolarlıkta. Dördüncü lesson'ın birinci sorusu conditional'la başlayan soru A şıkkı either a limit olacak.
İkinci soru, Lesson 4'ün ikinci sorusu. Who can use premium users olacak? C şıkkı. Üçüncü soru, if you choose the set ile başlayan soru. D şıkkı olacak. The trigger price USDT filed olacak. When setting the conditions olan soru, öyle başlayan soru B şıkkı olacak. Allows you to enter the limit price. Hatta buraya kadar hepsi doğru. Siz bakarsınız. Beşinci soru, if you choose the set the conditions artık. Bu soruda true olacak. A şıkkı. Altıncı soru, once you have successfully diye başlayan sorumuz D şıkkı olacak. Under the ile başlayan şık olacak. Under the conditional olan soru olacak. 8 dolarlığı da tamamladınız arkadaşlar. Ne oldu şimdi? 10 dolar Twitter'dan almıştınız. 8 dolar buradan aldınız. 6 dolar da yukarıdakinden almıştınız. Şu anda 24 dolarınız var. Şimdi 10 dolarlık kısma geçiyoruz. Buradan ne yaptınız? Bitirdiniz. Öğren kazana geldiniz. Buradan 10 dolarlık kısma geliyorsunuz. 10 dolarlık kısım. Buradaki lesson'ların cevabını da okuyorum bir kez. Yayın geçmişine bakarak da bunu alabilirsiniz. Birazdan YouTube'a video da düşer. Ben Halil'e ileteceğim bu videoyu. YouTube'a video da düşer. YouTube'dan da bakabilirsiniz. Bütün bilgileri YouTube'da altına gireceğim. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Zaten bu yatırım tavsiyesi değil, bedava yapılan bir şey yani. Ama yine de ben uyarayım. Herkesin kendi riskidir. 10 dolarlık olan kısma geldik. Birinci lesson'a başladık. Does Phemex ile başlayan soru yes olacak. A şıkkı. İkinci soruda Bitcoin'i seçeceksiniz. BTC on the Buy Crypto Page olan kısımda Bitcoin'i seçeceksiniz. Üçüncü soru Lesson 1'ın Which one of the following ile başlayan D olacak. İkinci lesson'a geçtik hemen. Buradan onayladınız, paranızı aldınız. What does OTC stand for ile başlayan soru A şıkkı olacak. Over the counter. İkinci sorusu, ikinci lesson'ın ikinci sorusu. What does our OTC olan soru B şıkkı olacak. Crypto with US Dollar Bank Wire Transfer olan soru olacak. İkinci soru. Üçüncü soru Which header option must'la başlayan D olacak. Buy crypto olacak. Dördüncü soru Can you use our OTC olan no olacak. B şıkkı olacak arkadaşlar. Beşinci soru During the activation process ile başlayan B olacak arkadaşlar. Şimdi üçüncü lesson'a geçtik. Burada Caps Lock'u açın arkadaşlar. Üçüncü lesson'da. Balance ve modül olacak birinci quizin cevabı. İkinci quizin cevabı with your OTC trading account activated ile başlayan B olacak. Deposit olacak. Üçüncü soruda look at the deposit ile başlayan şunu yazacaksınız oraya. Bunu videonun altına bırakırım arkadaşlar. Dördüncü soruda once your deposit is ile başlayan soru D olacak. OTC Trading Page olacak. Dördüncü lesson'a geçtik. 3 de bitti. Buradan da aldınız 2 doları. Lesson 4. Birinci soru. With your OTC ile başlayan C şıkkı olacak. Some crypto ile biten kısım. İkinci soru. Arkadaşlar bu uzun bir soru. Onu söyleyeyim. 11 saniye olacak. 11 second C şıkkı olacak. Diğeri de aynı şekilde. Üçüncü soruda da B şıkkı olacak. 3.143 ile başlayan şık olacak. Haberiniz olsun. Bu lesson bitti. Beşinciye geçtik. Beşinci lesson'a geçtiniz. Yine buradan 2 dolarınızı aldınız. Devam ediyorsunuz. If you wanted to transfer crypto to your Phemex wallet. Burada deposit button A şıkkı olacak. İkinci soruda Bitcoin'i seçeceksiniz. On the deposit page'de. Üçüncü soruda hovering your mouse over the show QR code option will sorusu. Burada D şıkkı yapacaksınız. Display your wallet QR code. Dördüncü soruda da if your deposit transfer was successful kısmında soruda A şıkkı yaptınız. Arkadaşlar, bunları bitirdiğiniz zaman the asset page bu arada cevap. Bu internette yok bu son lesson'lar, söyleyeyim. Şimdi bu kısımlar bittikten sonra arkadaşlar 34 dolarınız varlıklarım kısmında görünecek. Fakat bu 34 dolar nedir? Bu 34 doları size vermesinin nedeni vadeli işlem yapmanız. Bunu istiyor borsa üzerinde. Şimdi burada 34 dolarlık vadeli işlem hakkınız var. 10x, 20x, 5x, 2x girebilirsiniz. Bu kendi kararınız. 34 doların üstüne koyduğunuz her doları kendiniz çekebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, 34 dolarla 20x %10'luk bir işlem yaptın diyelim. Direkt 34 doların olacak senin. Örneğin %100 olduğu için 68 dolar. Direkt buradan 34 dolarını alıp çıkabilirsin. Veya kovalayabilirsiniz. Marjin oynayan arkadaşlar biliyorlar zaten durumu. Burada bedava bir şekilde marjini oynayıp 34 doların üstüne çıktığınızda ne kadar çıkarsanız o kadar parayı çekebiliyorsunuz. Ödeme kanıtı isteyecekler olacaktır. Bunu da Müslüm kardeşimiz çekmiş zaten. Şöyle bir çıkalım. 30 dolar çekmişti Müslüm. Şu anda 100 doları daha varmış. İşlem yapıyormuş. Hala 34 dolarlık bonusuyla oynamaya devam ediyormuş. Marjinde şansını denemek isteyenler yatırım tavsiyesi olmamakla beraber girip 34 doları buradan alabilirler. 34 dolar da Türk parasıyla 464 lira yapıyor arkadaşlar. Bu yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Biz daha işlem yapmadık. Ekipçe yapacağız. O yüzden şu an 34'lük duruyor. Haberiniz olsun. Marjinde başarılı olursanız da 5 TRX yollayıp paranızı USDT'ye içeriden çevirip, yani burada USDT'ye çevirirsiniz kazandığınız parayı. Onu da 5 TRX karşılığında Binance hesabınıza veya soğuk cüzdanınıza veya nereye istiyorsanız oraya atabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu borsada çekim saatleri var. Bunu da ekleyeyim. Sabah 11, yani öğlen 11, akşam saat 19.00 yani 7, gecede 12'de çekim yapabiliyorsunuz. Yani çekim işlemi veriyorsunuz. Örnek veriyorum, 8'de verdin sabah 11'de geliyor. Akşam 6'da verdin 7'de geliyor. Gece 11'de verdin 12'de geliyor. Bu şekilde bir çekim sistemi var borsanın, haberiniz olsun. Bu videoda söylediğim, anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi kararı, kendi riskidir. YouTube'dan izleyenler kendinize çok iyi bakın. Umarım yararlı olmuştur. Tekrar diyorum, ben ref linki bırakmayacağım. Kimsenin üstünden para kazanmak gibi bir gayem yok. İleride sponsorlu şeyler olursa onlar da bırakırım diyorum.